Uzun yıllardır zaten hani ISO ikinci 500'de yer alıyoruz. Bu sene de öyle oldu. Daha çok ihracat odaklı bir firmayız. Yine bu seneki verilerde de gördüğümüz gibi o alanda daha fazla ilerlemişiz. Ve yer alan 11 tane firma var Denizli'den. 2021 hani çok değişkenliklerin olduğu bir yıl olmasına rağmen bu başarıyı devam ettirmeyi başarabilmiş 11 tane Denizli'den firma var. Ki 2022'de de bunun artacağı belli, artacağını düşünüyorum. Umarım daha da artarak daha fazla Denizli'den firmanın bu sıralamalara girmesini görmek isterim. İleriki senelerde de bu başarının yine devam edeceğini umuyorum. Birçok bölümden insan bir arada çalışıyor. Satın almacısından üretimine, satışçısından üretim amirlerine, laboratuvara birçok kişinin emeğinden geçtikten sonra müşterilere ulaşıyor. O yüzden hani yaptığımız işi severek yapıyoruz. O yüzden de daha başarılı olmak bizi onurlandırıyor. Yani dediğim gibi bu başarının sırrı güzel bir ekip, tecrübeli bir ekip. Umarım bunun devamlılığını ileriki senelerde görürüz.